Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız altı Ekim haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları. Hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek altılısı düşmüş, çıkmış, gelmiş, gelmek istemişti. Kılıç altılısı ve ne çıkacak? Bir tane daha seçelim. Şimdi sevgili yaylar, ilk olarak kolektif bir açılım olduğunu hatırlatmak istiyorum. Size ait olanları aldım, kabul ettim diyebilirsiniz. Size ait olmayanları iptal, iptal, iptal diyerek evrene iade edebilirsiniz. Geri, yani bu açılımı iade ediyorum da diyebilirsiniz. Şimdi burada kılıç altılısı demek ki bir yolunuz var, bir yolculuğunuz var, bir yere gidiyorsunuz ama e, hani çok da mutlu olarak gidemiyorsunuz tabii ki. E, hani aklınızda bazı sorunlar varken, kafanızda bazı sorunlar, problemler varken gidiyorsunuz. Hep bir şey yapmak istemişsiniz. Bu yolculukta giderken aslında mutlu olmak veya da zihninizden bir şey geçiriyorsunuz. Keşke şöyle olsa, böyle olsa. Hep de denemişsiniz. Gittiğiniz zaman bir şeyler yapmak istemişsiniz bu yolda. Belki fiziki bir yolculuk, gerçekten de bir şehirden bir şehre fiziki bir yolculuk yapıyorsunuzdur. Belki de hani kendi yolunuzdur. Böyle hani hayat yolculuğudur. Bir yola çıkmışsınızdır. Ama her zaman için e, bir deneme yanılma yöntemleriyle ilgili sorunlar olmuş. Yani denemişsiniz olmamış, istemişsiniz olmamış, tam sonuna denk gelmişsiniz, oldu olacak demişsiniz, olmamış. Ama ne oluyor? Bu hafta oluyor. Nasıl oluyor? Büyücü kartı gelmiş. İstersen oluyor diyor. Sen iste yeter ki canı gönülden istemediğin için olmuyor. İste olsun kartımız gelmiş. Büyücü kartı iste olsun diyor. Sen ne istersen iste. Dileğine dikkat et diyor. Dilek kapılarınızın açık olduğu bir hafta. Yani burada mucizevi bir şeyin gelişmesi muhtemel, yani çok aşırı yüksek e, bir hikayenizin enerjilerde olduğunu söyleyebilirim burada. Büyücü kartı hani olmayan bir şeyi bir anda var etmek, bir, bir anda olması. Burada telepati yeteneğiniz de çok güçlü ve evrenden alacağınız enerjiler de çok güçlü. Düşündüğünüz hani evrenden gelen her bilgi neye ihtiyacınız varsa size akıtılacak ve siz hayatınızda bir anda oldurmasını da sağlayabilirsiniz. Her neyse yarım kalmış işleriniz bu hafta tamamlayacağınız gözüküyor ama canı gönülden istediğiniz zaman hani iste olsun diyor. İşte burada e, <laughs> şimdi sevgili yaylar burada Kılıç beşlisi gelmiş. Hani siz istiyorsunuz, istiyorsunuz, bir şeyler yapamıyorsunuz ya da olmuyor diyorsunuz ya, hani iste olsun diyor ama burada kılıç beşlisi. Ya e, bir hile var, bir yalan dolan var, bir arkadan dönen dolaplar var. Ya sizin arkanızdan dolaplar dönüyor, o yüzden gerçekleşmiyor isteğiniz. Hani bir şeyi çok istiyorsunuz, çok istiyorsunuz ama olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü yalan dolan var, arkanızdan iş çevirenler var. Onlar engelliyor belki sizi. Birileri hayatınızdadır. Arkanızdan işler çeviriyorlar, çeviriyorlardır ama sizin farkın, siz farkında değilsinizdir. İşte burada o döndürülen dolaplardan dolayı dileğinizin gerçekleşmediği gözüküyor. O yüzden canı gönülden isteyin demişimdir belki de. Ama gerçi kartın hikayesi bu. Şimdi burada gerçekten canı gönülden isteyin, var olmasını isteyin. Şu kişilerin engel olmasına izin vermeyin. Gerçekten de istiyorsanız tabii ki gidin konuşun diyor. Bakın bir iletişim fırsatı olacak. Bir konuşma fırsatı yakalayacaksınız. Şuradaki insanlarla bir şeyleri anlatacaksınız. Hayatınızla ilgili sorunları anlatabilirsiniz veya da bir çözüm yolu bulmak isteyebilirsiniz. Hani bir şeylerin gerçekleştiğini görüyorsunuzdur. Olabileceğini olmuştur belki ama şuradaki insanlar size engel sevgili izleyicilerim. Burada sizin malınıza e, çökmek isteyen veya sizin hayatınızdan faydalanmak isteyen insanlar var. Sizden faydalanmak isteyen, sizden belki beslenen, belki haklıyken haksız durumuna düşüren insanlar var. Belki siz çok haklısınız ama bunlar sizi haksız durumuna düşürdüğü gözüküyor. Bunlarla konuşacaksınız bu hafta. Ve emeklerim, emeklerim, emeklerim diyorsunuz. Emeklerinize bakıyorsunuz. Ziyan olmuş emeklerim diyorsunuz ama hayır, ziyan olmamış sevgili yaylar. Siz şu an yorulmuşsunuz. Artık bir şeylerle uğraşmak, sürekli çalışmak, çabalamak sizi yormuş sadece. Emekleriniz boşa gitmemiş, merak etmeyin. Biraz isteksizlik, biraz yorgunluk var ama biraz toparlandıktan sonra yeniden eski halinize geri geleceksiniz. Bu haftanın enerjisi biraz yorgun enerji. Ama bakın burada yaptığınız emeklerden dolayı bir kısmetiniz de geliyor. Hiç merak etmeyin. Bu hafta bir kısmetiniz var. Evet, topluca konuşma yapacağınız bir hikayeniz var. Ya mirasla ilgili, ya sizin için çok değerli bir konu, ya toplantı, bir oturup toplaşacaksınız, konuşacaksınız. Bu gelen kısmetten sonra ne yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Hani dediğim gibi bir miras da olabilir. Bu mirası nereye harcamak isteyeceğiniz veya ne zaman geleceği ya da nasıl olacağı, bir para vardır, nasıl değerlendireceğinizi düşünüyorsunuzdur, konuşacaksınızdır. Veya da sizin için çok önemli bir konu vardır. Artık oturup masaya yatırmak isteyeceksinizdir. Artık bu hikaye bitsin, yeter dediğiniz bir tamamlama gerçekleştireceksiniz. Yani bu konu burada artık bitiyor. Her neyle oturup sohbet edip burayı, bu konuyu bitirmek istiyorsanız tamamıyla bitecek.
Evet, ermiş kartı ve son olarak yıkılan kule. Şimdi şurada bir konuyu konuşuyorsunuz demiştim ya. Bir toplantı, bir toplaşma, bir şeyleri anlatma, derdinizi anlatma. Her neyse bu konu tamamlanıyor demiştim. Ve burada tamamlandıktan sonra artık burada e, yapabileceğiniz ne varsa bilgilerinizi harmanladığınız gözüküyor. Yani burada e, şurada nasıl desem her yerden aldığınız bilgi olabilir, hayatla ilgili bilgi olabilir ya da paranın gelmesi ve burada artık bir şeyi tamamıyla e, tarafsız bir şekilde kendi hayatınızı değiştirip dönüştüreceğiniz gözüküyor. Yani burada hani tamamladığınız toplantı nedir? Siz kendinize bir yeni sayfa kurmak istiyorsunuz aslında. Ya da nasıl desem bunu? Hani burada bir şeyleri bitirmek, sonlandırmak var. Her neyse şurayı tamamladıktan sonra hayatınızı bilgileriniz doğrultusunda kiminiz yeni bir iş değiştirebilirsiniz, yeni bir iş, işe başlayabilirsiniz. İş değişikliği, ilişki değişikliği, proje değişikliği, eğitim değişikliği, aldığınız karar sizde bir şeyi değiştirecek gözüküyor ama e, hani bilgece, bilgilerinizle öyle boşu boşuna değil. Hani ben şu eğitimi aldım bu zamana kadar, artık kendi hayatıma farklı bir yön vermek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da ben bu zamana kadar bir şeyleri yaptım, çabaladım, e, artık mirasımı da aldım, kendime bir hayat çizmek istiyorum. Yani burada para konusunda paylaşmış olabilirsiniz. Bu paylaştığınız parayla miktar ne kadarsa artık kendinize bir e, sanki yön belirlediğiniz gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Hani burada yıkılan kule, yıkıp yeniden inşa ediyorsunuz hayatınızı. Ama nasıl? Dediğim gibi kendi yolunuza kendiniz ışık oluyorsunuz. Hani yolunuz her neyse kendinize güzel bir gelecek, güzel bir yol çizdiğiniz gözüküyor. Bu hafta bir yol ayrımı var. Yani bu hafta yol ayrımı haftası sevgili izleyicilerim. Bir anda gelişen olaylarla bir anda e, sanki güzel bir gelişme olacak sevgili yaylar. Evet, şimdi gelelim bilinçaltınıza ama sağlığa da bakalım. Gribal enfeksiyonlara dikkat edin sevgili izleyicilerim. Bu hafta biraz halsiz olabilirsiniz. Bacaklarınız, kollarınız ağrıyabilir. Kendinizi böyle hasta gibi hissedebilirsiniz. Hasta değilsiniz ama böyle sanki bir vücudunuzda kırgınlık da hissedebilirsiniz gibi gözüküyor. Bilinçaltınıza baktığında yine bir aile geldi size de. Gizem geldi. Demek ki aileyle ilgili bir sır var, bir gizemli olay var. İçe dönüş. Demek ki burayı bir içselleştireceksiniz. Bir değişim, dönüşüm sağlamak istiyorsunuz. Şimdi aileyle ilgili yaptığınız belki gizli saklı bir toplantı vardır. Kimsenin haberinin olmasını istemediğiniz önemli konuları gerçekçi olaraktan ele aldığınız konuşuyor, gözüküyor.
Ne olabilir? Şurada bir toplantı da vardı. Belki aileyle birlikte bir toplantı kurmak, bir şeylerin açığa çıkması. Yani burada oturup bu konuya bir el atacaksınız. Yani gerçekçi bir yüzleşme olacak. Ne yapıyorsunuz ailenizde? Neler yapıyorsunuz? Hangi konuyu ele alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Veya da e, veya da hani bir yüzleşme olacak ama gerçeklerin yüzleşmesi, bu da sizin hakkınızda doğru olanı, e, hayırlı olanı sanki e, hayatınızda belirtmesi ya da belirlemesi gibi bir şey olacak. Nasıl olabilir? Şimdi toparlayabil-, toparlayamadım mı diye düşünüyorum. Şimdi burada gerçekten de hani aileyle ilgili öğreneceğiniz şey sizi içe yönlendirecek. Yani e, ya da yaptığınız bir şey, aileyle ilgili bir işiniz vardır. Artık bir şeyi fark etmişsinizdir. Oturup konuşalım bunu diyebilirsiniz. Gerçeğiyle konuşalım. Doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz? Veya da yapılan şeyleri artık toplanır, toplaşarak e, orada yüzleşmek var. Büyük bir yüzleşmek var. Bu hafta artık bir şeyleri, bir konuları yüzleşmek istiyorsunuz ama gerçekçi bir yüzleşmek. Ne konusuysa artık sizin için önemli bir konuyu yüzleşip konuşacaksınız sevgili izleyicilerim. Hani şöyle olabilir. Sen şöyle yapıyorsun, ben böyle yapıyorum. Sen şunu yapıyorsun, ben bunu yapıyorum. Sen e, biraz da bir hakikati, e, gerçekçi, doğruluk konuşulacak ya. Hani ailemiz için ben şöyle şöyle yapıyorum, sen böyle böyle yapıyorsun. Hepimiz hani bir bütün olalım diyebilirsiniz de tabii ki. Evet, şimdi gelelim duygu kartlarımıza. Ev çıktı. Bakın ne kadar çok aile, ev, burada aile toplantısı. Yani burada bir şey var ailenizle ilgili. Bu hafta bir e, para kazançları da olabilir aslında. Ve Aziz, mukadderat ve Aziz geldi. Şimdi sevgili yaylar, belki ailede gizlenen bir para vardır. Ee, hani paranın altına gelmiş ya, ailenin altında ev. Evde aileyle toplaşmak ve kazançlarınızı gizlememek, artık hani kazançları bir şeyler yapmak, bir şeylere dönüştürmek, içe dönmek, hani gerçekçi bir artık bir ele alalım kazandığımız paraları diyebilirsiniz. Ve burada öğrendiğiniz bilgileri veya neyi öğrendiyseniz bir işi öğrenmişsinizdir, bir şeyleri yoluna koymayı öğrenmişsinizdir ama burada tabii ki kadersel bir zamanlama içerisindesiniz. Yani kader artık size öğrendiğiniz bilgilerinizi paraya geçirmek de olabilir veya öğrendiğiniz her neyse, para kazanmayı öğrendiyseniz artık bunu e, bir yatırıma dönüştürmek, bir ev almak belki de. Yani burada aileyle ilgili, evle ilgili, parayla ilgili, hatta hazine, belki ailenizin bir hazine olduğunu da bu hafta belki içselleştirebilirsiniz. Hani kadersel olarak size e, ailenizin bütün gerçekçiyle ailenin ne demek olduğunu da gösterebilir. Burada artık her şeyi düşünerek, düşünceli, bilgili, bilgece ve e, Nasıl desem, bu hafta böyle bir toplaşıp gerçekten de sözü dinlenen bir insansınız. Belki hani e, ailenin hani en küçük çocuğuysanız bile oturup sizi dinleyebilirler sevgili izleyicilerim. En büyüğü, en küçüğü diye bir şey yok. En olgunu sizsinizdir. Bu hafta sizin sözünüz dinlenecek ve sizin için değerli olan konuları da ele alabilirsiniz ve sizin dinleneceğiniz, sözünüzün geçeceği gözüküyor burada. Ama dediğim gibi burada bu konuşmadan e, hani bir şey olacak da e, bu olacak bir şeyi içselleştirmek, hani içinizden geçeni dökmek ve burada bir istişare yapmak ve gerçekçi konuşmak da çok önemli sevgili izleyicilerim. Her ne konusuysa sizin için ya değerli konular, ya para konusu, ya proje, ya işler. Ee, güzel bir şey, belki de para kazançları, dediğim gibi çok güzel bir konuları değineceksiniz gözüküyor. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Belki de ilişkidir. Hani aile kurmak istiyorsunuzdur. Hadi oturun artık, hayatımda şöyle bir ilişki var. Şu kişiyi hayatıma almak istiyorum. Benim için çok değerli. Her ne kadar örf ve adetlerimiz veya da aramızda yaş farkı da olsa, kültür farklılığı, mezhep farklılığı, din, dil, ırk farklılığı, yani bütün farklılıklara rağmen onu hayatımda istiyorum. O benim için çok değerli. Bu zamana kadar sizden saklamış olabilirim ama şu an artık saklayacak durumda değilim. Onun için ciddiyim ve evlenmek istiyorum bile diyeniniz olabilir bu hafta adeta. <laughs> Evet, şimdi sevgili yaylar, İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakacak olduğumda ise ateş dokuzlusu, su beşlisi ve imparatoriçe kartımız gelmiş. Henüz abone değilseniz Assyranta kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hemen araya kendi reklamımı koydum. Şimdi sevgili yaylar, burada iş konusunda bolluk bereket enerjisindesiniz. Bu hazine demek ki biraz da önce hissettiğim gibi sınırsız bir bolluk. Burada her yerden oluk oluk paraların geldiği gözüküyor. Minik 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 de olsun. Belki minik değildir ama her yerden para akışı var. Öyle bir düzenek kurmuşsunuz ki her yerden paranın geldiğini gözüküyor <laughs> burada. Ve diyor ki yine de pes etme. Sakın pes etme. Bakın şurayı göstereceğim, tamam mı? Bir yerde bir sürü para kazançlarınız var ama pes etme. Yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan diyor. Cesur ol. Kendinize inanın. Kendinize inandığınız zaman her şeyi başarırsınız. Sakın diyor. Artık işlerinizin hani umduğu gibi sonuçlanmadığını görüyorsunuzdur ama hayır diyor burada. E, yani burada aslında olumlu yönleri göremiyorsun diyor. Belki minik minik kazanmak hoşunuza gitmiyor. Her yerden minik minik kazanç geliyor ama burada pes etmek üzeresiniz. Hani ne bu? Yaptım her şeyi ama minik minik geliyor. Minik minik akışlar var. Sakın pes etme diyor. Burada olumlu yönleri gör diyor. O minik minikler çoğalır, bir havuza dönüşür. Yani buraları küçümseme demiş. Burada hani kendinizi de başkalarını da besleyeceğiniz çok güzel bir şeyler yapmışsınız. Çok güzel düzenekler kurmuşsunuz. O yüzden Ee, yani yoluna devam et diyor. Sakın kendine inan, inandığın yolda yürümeye devam et demiş kartlarımız. Evet sevgili yaylar, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır ve umarım sizlerin enerjilerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum ve her gününüz birbirinden güzel olması dileğimle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.